Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler. Bu gece size bu yeni gelen tarot kartımızla ilgili bir mini açılım yapmak istedim. Diğer yeni olan Laro Tarot'la birlikte ikisini kullanarak e, arada sırada gerçekleştirdiğimiz her zamanki gibi eril ne alemde, dişil ne alemde, olası ortak durumlar ve Rumi destekli olası gelecek durumumuzu görmek adına bir mini açılım yapmak üzere masa başındayız. Bakalım kartlarımız bize, bize nasıl merhaba diyecekler. <laughs> Ben de heyecanlıyım. Özel bir deste aslında bu. İçinde ayrıyeten dört tane kart var. Bu kartların daha sonra anlamlarına baktım. Lakin tarihçesini araştırmak istiyorum. Bakalım bize ne diyecek? Onlardan çıkacak mı? Merak ediyorum. <laughs> Şimdi eril enerjimiz. Kartlar çok güzel bu arada ya. Yani kalitesi de çok güzel yani. Kurban. Oo. Bakalım. Papirus. Kayıyorlar. Kupa kraliçesi. Değil mi? Evet, kupa kraliçesi. Kılıçası enerji. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle bakacağım. Hepsini açacağım ya. Hepsini açacağım. Hermit, sessizlik. Oo, bu kadar bu kadar uyumlu olur var ya. Affetme. Habire affedelim. Ay kırk bir burada. Habire affedelim zaten. Habire affedelim. Oo, kupanusu. Ölçülülük. Geleceği sonra açalım. Bakalım. Evet, bismillah. Şu an eril enerji <clears throat> kendini kurban gibi hissettiği ki keza <laughs> kupa beşlisiyle görüldüğü üzere kendini bedbaht hisseder bir vaziyette arkadaşlar. Bir takım şeyleri böyle yıkıp döktüğünün de burada hani sanki kesilmiş bir şey var. Yıkılmış bir şeyler var. Bir şeyleri berbat ettiğinin sanki hani böyle kaderimin oyunu bu der gibi. Hani kendine ne derler onu? Kaderin çilekeş oyuncusu gibi. Yani çok arabesk takılıyor be. Yani çok arabesk takılır bir vaziyette hissettim açıkçası En, eril enerjiyi. Ve Büyük ihtimalle şurada bir affetme var. Para kraliçesine var. Büyük ihtimalle arkadaşlar onu böyle öksüz bir başına <laughs> kör topal öyle der diyeyim bırakmış veyahut gitmek zorunda kalmış. Dişille bir anlaşmaya varmak istiyor. Sanki yeniden bir barışmak gibi hissettim ben bunu. Bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya varma isteği var erilde. Ve şöyle bir durum var. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ruhunun çekildiğini hissediyor resmen. Bakın burada bir kupa kraliçesi var. Kupa kraliçesi sezgilerin kadını. Merhametin kadını. Gerçekten duygunun ve aşkın kadını olarak nitelendirebiliriz. Ve belki vakti zamanında ne kadar yıkmış dökmüş olsa da bir takım şeyleri kendine kurban ettiğini zannederek, kaderin kurbanı olduğunu zannederek öyle diyeyim. Eril enerjinin ruhunu kanatlandıran şeyin, görüyor musunuz burada iki tane kanat var. Ruhunu kanatlandıran, ruhunu çeken şeyin bu kupa kraliçesi olduğunu düşündüğü bir evrede şu an eril enerji. Ve artık bunlar sonuç kartı. Enerji ve kılıçası. Belki vakti zamanında işte bu da kaderimin oyunu, işte bu benim kaderim dediği, bertaraf edemediği, kesip atamadığı her ne varsa artık keskin bir kararla bunu kesebilecek enerjiyi, gücü, kudreti hissettiği bir evreye girecek eril enerji. Bunu hissettim bu kartla birlikte. Dişil enerjimiz ise bu eril enerjinin durumuna artık sessiz, kendi içine çekilmiş, her, yani ermiş kartı. Artık kendi ışığıyla, kendiyle meşgul bir vaziyette olduğu gözüküyor. Ve büyük ihtimalle bu enerjiyi siz de alıyorsunuz eril enerjiden. Sanki hak ettiği değeri vereceğini bilsem, bana hak ettiğim değeri vereceğini bilsem ben onu affedeceğim zaten modundasınız.
Bunu hissettim açıkçası. Ve burada şu bakar mısınız? Şu gerçek ve ölçülü kart beni öldürecek, hep geliyor. kırk bir bu arada. elli sekize selam olsun. <laughs> Beni anladı. Burada bir denge var arkadaşlar. Artık bir takım gerçeklerle yüzleşen hem eril var hem dişil var bence burada. Eril artık ruhani boyutta kendiyle yüzleşmiş vaziyette. Dişil de her ne kadar bu durum, burada yılanları görüyor musunuz arkadaşlar? Kanatları ve yıldızı. Burada benim hissettiğim olay şu ki kırk bir size evveliyatında izah etmiştim. Hatırlıyorsanız e, şu an için her ne kadar kullanmasak da kehanet enerji kartlarındaki kırk bir e, ki kırk bir benim uğurlu rakamımdır. Şunu atfeder, taç çakrayı e, ifade eder ve ilahi sezgiden ve ilahi kanalla olan bağlantıdan bahseder demiştim. Şunun idrakine varmışsınız artık. İyinin içindeki kötünün, kötünün içindeki iyinin. Burada bir yin yang var. Her ne kadar sizi yaralamış, zehirlemiş, sokmuş olsa da, vakti zamanında yaralamış olsa da bu olayın sizi büyüttüğünün, dimdik, bak şu sopa, ya bana tuhaf tuhaf şeyler hissettiriyor. Yani kanatları görüyor musunuz? Bu olayın aslında sizin şansınızın bir noktada döneceğinin yıldız var burada. Ve bu durumun aslında sizi ne kadar güçlendirip ne kadar sağlamlaştırdığının idrakine vardığınız. Ve burada da bir kanat var, burada da bir kanat var. Artık ruhunuzu güçlendirip kanatlarınızı açmanın vaktini ve bu olayın ne olursa olsun zaferle sonuçlandı, sonuçlanacağını hissettiğiniz, sonuçlanacağı demiyorum bak şu an için bu kartta. Hissettiğiniz bir evredesiniz ki bunun sonucu, bakar mısınız? Ben bu kartı ters yormuyorum, ters yormuyorum derken şunu bahsedeyim. Evveliyatında yordum. Artık yıkılıp dökülen bir durum varsa aslında bunun sizin iyiliğiniz için, ruhunuzun yükselmesi için gerekliliğinin idrakine vardığınız, içinizdeki dengeyi bulduğunuz ve artık tamamlanacak, bu dengeyi bulduğunuz takdirde de tamamlandığınız bir noktaya erişeceksiniz eril enerjiyle birlikte ki zaten o ruhunun kanatlarını takmış, Kesip atması gereken noktaya doğru yol alırken sizinle birlikte bir tamamlanma yaşayabileceğine ve sizin bu hususta mutlu olacak, yani sevinçli bir haberle e, eril enerjiyi karşılayacağınızı söyleyebilirim. Bakalım olası ortak gelecek gibi dediğimiz noktada. Oo. <laughs> Ah, çok güzel. Evet. Zenginlik, felaket. Wow. Şimdi dünya geçiş. İçimden neler neler geçiyor. Ay, kartları alamadım. Ay, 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 ay. Şimdi arkadaşlar bakın. Eğer ki şu kartları açınca hissettiğim, algıladığımdan burada kesip atması, bitirmesi gereken durumlar varsa erilin bunu gerçek, bu kararı aldığı ve gerçekleştirmek üzere bir hamlede bulunduğu takdirde, bir eylemde bulunduğu takdirde şöyle bir durum zuhur edebilir. Eylemde bulunup artık bir değnek kraliçe, kralı gibi, kraliçesi nereden çıktı? Ki alfa başlangıç kartıdır. Ki kudret işte kendinde bu enerjiyi, bu kudreti bulduğu takdirde ve eylemde bulunduğunda büyük ihtimalle arkadaşlar bakın burada bir felaket, burada bir zenginlik ve para dörtlüsü kartı çıktı. Büyük ihtimalle kaybedebileceği maddi bir takım korktuğu unsurlar başına gelebilir. Cimrilik kartı aynı zamanda kaybetmekten korktuğu maddi faktörlerden bahseder. Bu statü olabilir, mevki olabilir, miras olabilir vesaire vesaire vesaire. Siz bu olayları kendiniz hika- kendi hikayenizle birlikte çeşitlendirin lütfen. Lakin bu yaşadığı durum aslında onu, bakın şurada bir geçiş kartını gördünüz mü ve dünya geçiş kartı, şurada bir kafatası var, gördünüz mü? Hani ölüm de dediğimiz gibi şeydir ya, metaforik bir anlamdadır. Aslında gözümüzü bu yalan dünyaya kapatıp gerçek dünyaya açmakla alakalı. Bir asıl zenginliğini bulacağı bir evreye girecek. Bence eril enerji. Ben burada erili hissettim. Niyeyse.
Hani Allah bir kapıyı kapatır bir kapıyı açar da deriz ya arkadaşlar. Aynen öyle. Her ne kadar bu durumu fakirlik, felaket olarak atfetse de sonucu zenginliğe bağlanacak. Niye diyeceksiniz? Dünya ve burada geçiş. Buradaki kafatası bana ölümü. Bakın aydınlanma zihninden, beyninden, yani kafatasından e, saçılan bir ışık hüzmesi var sanki. Ve bu dünyanın içinde bakar mısınız ya? Kalp sembolizme edilmiş. Artık sanki e, artık kendi dünyasını eline almış, hangi yönde gitmesini gerektiğini bilen ve bu eylemi yapacak olan erilin artık kalbinin, ki keza şurada bir kupa kralı mevcut. İşte burada öldürmesi, bitirmesi gereken her ne varsa, kendi içindeki egosu olabilir vesaire vesaire vesaire. Bunu gerçekleştirip artık kalpten hisseden, bakın kalbi elinde ki kupa kalptir zaten. Burada bir kupa kraliçesi var. Ruhunu, onun dünyasını ayaklandıracak olan dişil. Burada da dişil sembolizme edilmiş. Bir eylemde bulunup ona doğru gidecek olan erilin artık duygularını dinleyerek büyük bir tutkuyla, büyük bir arzuyla ve duayla, istekle bakar mısınız? Mum, ışığa doğru. Şurada da bir ışık dedim ya, ruhun ışığının nerede olduğunu. Artık onu aydınlatacak olan şeyin, onun kalbinde olan insanın, onun özündeki, ruhundaki duanın peşinden giderek bir eylemde bulunacak bir eril enerji olacak arkadaşlar. Bu çok güzel çıktı ya. Ay çok güzel valla. Yani şu, şu kadar ya sessizlik, hermit, yani şu kurban bu. Çok bence gayet uyumlu çıktı. Bakalım Rumi bizi nasıl destekleyecek? Aa, alamadım. Şuraya iki düştü. Asaların sekizlisi, kupaların çoğu. Şöyle. Arkadaşlar, dünya. Artık işte kendinde yeni bir dünyasına. Bakın burada da bir dünya kartı mı vardı? Evet, dünya. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Artık Eylemde bulunacağı, dünyasında almak istediği dişille karşı bir eylemde bulunacağı ve her ne kadar kaybetmekten korktuğu durumlar varsa da bu dört tane para var ya arkadaşlar, ki belki kaybedici, kaybedebileceği para olabilir, lakin asıl zenginlik, bakın Süleyman'ın krallığı mührü bilgidir. Ki burada da aynı sanki e, Azize kartındaki Tora kitabı var ya, aynı o sembolizme edilmiştir. Ve normal e, klasik tarottaki sembolizmada hmm, diyemedim. Büyücü kartında bildiğiniz üzere kılıç, kupa, değnek, para, yani dördünü de mükemmel derecede yeri göğü inletecek sahada kullanabilecek bir kişi sembolizme edilmiştir. Yeni baştan başlayacak. Ki burada dediğim gibi belki bu kesip atacağı durumlar onu bir nebze maddi anlamda felakete sürükler gibi gözükse de arka planda asıl zenginliğini, yani asıl krallığını kurabilecek kudreti bulacak kendinde eril enerji. Ve bunun vesilesi de bir dişil. Ki asaların suvarisi, bakın burada da bir asaların suvarisi var. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Dualarını, arzularını, isteklerini yerine getirmek üzere çıkan, yola çıkan bir eril enerji var arkadaşlar. Ve bunun neticesinde kupaların içi olanı ki duygularını dinleyecek dediğim noktaya geldik. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Kendi ruhunu besleyen insana doğru, kupa kraliçesine doğru. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Ki değnek sekizlisi, sekizinci ay diyorum yine. Allah rüzgara konuşlanmış uçan ok gibidir. Hızlı gelişmeler olacak arkadaşlar. sekiz gün, sekiz hafta, on hafta, iki buçuk ay ki keza biz neredeyiz? Haziran ki sekizinci ay, iki buçuk ay Ağustos'a tekabül eder. Bence gayet güzel gelişmeler var arkadaşlar. Devam eden arkadaşlara binaen. Ne diyelim? Çok hayırlısı olsun diyorum. İnşallah güzel haberlerinizi bana verirsiniz. Ben de güzel güzel paylaşırım, sevinirim sizin adınıza. Dua ederim daim olsun diye.
Bence çok güzel çıktı. Yeni kartlarımızla da uyumlandık. Şükürler olsun ki. Ki uyumlandık ki kırk bir geldi yine. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kısa bir video olmasını istedim. Ee, birkaç tane arkadaştan e, mesaj aldım. Onu da inşallah yarın veya yarından sonra gerçekleştirmeyi planlıyorum. Ee, hatırlarsanız bir mini açılım daha yapmıştık. Ee, sadece Rumi kartlarımızı kullanır, kullanarak ilahi plan bize ne diyor şeklinde. O açılım çok beğenildi. Ee, devamını isteyen arkadaşlar var tekrar yeniden. Böyle bir açılım olsun diye. Onu da inşallah dediğim gibi yarın veya yarından sonra ilk boş bulduğum, kendimi boş bulduğum bir vakitte gerçekleştireceğim. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Sürçülisan ettiysek her zamanki gibi affola. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevin. İyi geceler diliyorum hepsine. Hoşça kalın.